Sevgili İstanbullular, sevgili hemşehrilerim tekrar merhabalar. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. İstanbul'un temizliği konusunda aşırı derecede hassas bir insanım. Bir obsesif olarak, temizlik takıntısı olarak bir başkan olursam eğer ciddi manada temizlik görevlilerin benden çekeceği var. <laughs> Çünkü sokağı kirletenler dahil olmak üzere çok ciddi yaptırımlar yapmak istiyorum. Örneğin sokaklara izmarit atan, sokaklara tüküren, kirleten ve tüm bunların yanı sıra e, mevcut belediyelerin yapmış olduğu eserlere zarar veren, boyayan, çizen, karalayan, kirleten insanlarla ciddi mücadele bulunmak istiyorum ve bu konuda somut adımlar atmak istiyorum. Örneğin bir heykele veya bir sanat eserine sprey boyayla yazıya tahammül edemiyorum. Ya da herkesin kullandığı o parklardaki o güzelim bankları çizen, kazıyan veyahut da bir parkta, bir deniz kenarında oturup hem çevreyi kirleten, çekirdek yiyip de sürekli etrafa kabuk atan insanları tek tek tespit edip ciddi anlamda cezalandırmak istiyorum. Örneğin Singapur'da bildiğim kadarıyla sakız satışı yasak mesela. Şimdi mesela bunu evet yasak olarak belki Türkiye'ye getiremeyiz ama ciddi yaptırımlarda bulunabiliriz. Bazen insanlar sakız deyip küçümsüyorlar, sokağa atıyorlar ve o bir sakız yüzünden birçok kuşun öldüğünü, birçok böceğin öldüğünü biliyor musunuz değerli izleyiciler? Yani bir çevreci olarak yıllardır bunun mücadelesini veriyorum. Atmayın, kirletmeyin diye. Dolayısıyla belediye başkanı olur isem şayet ciddi manada yaptırımlarla geleceğim. Çevreyi kirletenlere asla gözünü açtırmayacağım. Bunu bilesiniz.